Ee, Aslında bizler bize bir takım şikayetlerle, yani göğüs ağrısı, nefes darlığı, her şey yolundayken bir anda yaşam performansında, günlük yaşam performansında, efor kapasitesinde düşme ile ya da belirgin göğüs ağrısıyla gelen hastalarda bir takım testler yaparak bunun tanısını koyuyoruz. Bu testler poliklinikte efor testinden ekokardiyografiye kadar geniş bir alanı kapsıyor. Öncelikle muayenemizi yapıp bazı kan değerlerini görüp E K G'sini değerlendiriyoruz. Risk faktörlerine göre de diğer görüntüleme yöntemlerini istiyoruz. Çok belirgin yakınmaları varsa, yeni başlamışsa ve risk faktörlerini ciddi görüyorsak girişimsel işlemleri geçiyoruz. Bunlardan da en net tanıyı koroner anjiyografi, klasik koroner anjiyografi koyduruyor. Ancak risk faktörleri yüksek değilse, şikayetler müphem, aradaysa farklı non-invaziv dediğimiz girişimsel olmayan tanı yöntemleriyle risk durumunu ve tedaviyle ilgili stratejimizi belirliyoruz. Peki koroner anjiyografi yaptığımız hastalara ne yapıyoruz? Kol damarından, bilek damarından ya da kasık damarından atar damar sistemine girip buradan kalbe gidiyoruz ve kalbi besleyen damarları çeşitli ilaçlar vererek görüntülüyoruz. Eğer bir tıkanıklık görmüşsek o tıkanıklığa müdahale için o anda bir karar alıyoruz. Bir konsey kararıyla balon yapmak, stent takmak ya da bypass gibi ya da ilaç tedavisi gibi seçenekler üzerinden bir karara ulaşıyoruz. Eğer balon ya da stent seçeneğini tercih etmişsek aynı seansta o bölgeye çeşitli malzemelerle ulaşıp stent ya da balonlama işlemimizi yapıp bir gün kadar da takip ettikten sonra hastalarımızı taburcu ediyoruz. Diğer seçenek de yaygın damar hastalığı çıktığında, ciddi ve yaygın damar hastalığı çıktığında bu hastaların çeşitli risk faktörlerini göz önünde bulundurarak ameliyata gönderilmesi, bypass cerrahisi yapılması yönünde oluyor. Medikal tedavide yine risk faktörlerini değerlendirip darlığın durumunu, hastaya vereceği riski, ölüm riskiyle beraber günlük yaşam performansını etkileme riskini göz önünde tutup sadece medikal tedaviyle takip edebiliyoruz. Ancak balon stent yaptığımız ya da bypass'a gönderdiğimiz hastaları da medikal tedavi uyguluyoruz. Peki bu medikal tedavi neyi kapsıyor? Ee, tabii ki risk faktörleri önemli. Eğer şekeri e, ve tansiyonu varsa e, buna uygun ilaçları düzenliyoruz. Ancak kan sulandırıcıyı eksik etmiyoruz. Kolesterol düşürücü ilaçları kolesterol düzeyine göre mutlaka veriyoruz. Çünkü bu mevcut damardaki tıkanıklığın gerilemesine e, yol açıcı etkiler ortaya çıkarmakta. Kalbinin hızına göre yine muayenesindeki bulgularımıza göre kalp ilacı vererek tansiyonla ilgili bulguları için de ek medikal tedavi planlıyoruz.